Sokak ne diyor da bugün vatandaşlara Türkiye'de kadın olmayı üç kelimeyle anlatır mısınız diye sorduk.
En güzeli anne olmak.
Bazen eziyet.
Eziyet, işkence, ölüm.
Tutsaklık <laughs> bence. Ondan sonra istifası asla olmayan bir meslek ve e, çok ciddi yorgunluk. <laughs>
Türkiye'de kadın olmak öncelikle çok fazla sorumluluk gerektiriyor. Yani annelik üzerinize yapışmış bir sıfat oluyor. Her şey sizden beklenen taraf oluyor. Ama kadın olmak güzel ya.
Eziliyor, ezilmiyor mu? Kaç tane kadın var tanıdığım dayak yiyip hiçbir şey diyemeyen. E çünkü ayaklarının üstünde durmuyor. Dursaydı o sıkıntıları yaşamazdı yani. Zor. Kadın olmak zor yani.
Anne olmak, işçi olmak, bir de kadın olmak ezilmek demek Türkiye'de.
Eskiden zordu ama şimdi kadın olmak kolay galiba. Kadınlarımız çalıştığı için özgürler.
Kadınlara daima hürmetimiz olması gereken bir insanlarız. Bundan daha başkası var mı?
Padişah Hürrem Sultan'ın karşısında eğilmiş. Heh, emret sultanım demiş. Eğilmeyenler müptezeller kaybetsin diyelim. Baş tacı her zaman bayanlar bana göre.